Herkese merhabalar arkadaşlar. Nathan kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle bot lane'de EZREAL oynuyor olacağım. Yanında Nautilus olacak. Archie Shock almış. Karşıda Morgana ve Quinn var. Quinn güçlü bir AD carry. AD carry rolünde de güçlü yani. Top lane'de daha güçlü ama AD carry'de de Ezreal'a karşı iş yapar. Bakalım neler bizi bekliyor olacak. Oyunda görüşürüz. Şimdi Doran kılıcımızı aldık. Lane'e doğru gidiyoruz. Blue'ya yardım edeceğiz. Karşı mid lane'i göstereyim hemen. Karşı midde Zed var. Bizde Yasuo. Jungle'da Ekko. Volibear var bizde de. Onların top lane'inde Wukong, bizde de Mordekaiser var. Volibear jungle uzun süredir görmüyordum ama güçlü bir jungle olduğunu bildiğim için içim rahat şu an. Gelirse güzel kill'ler alabiliriz. Quinn sadece biraz çekinmemi sağlıyor çünkü çok fazla hasarı var. Early game'de de late game'de de çok fazla hasarı var. Lane aşamasında kabadayı diyebileceğimiz şampiyonlardan Bully denilen. Umarım Morgana E'lerini güzel atamaz. Nautilus'la birlikte kill'leri alırız. Çünkü Quinn de beni counterlıyor. Biraz sıkıntılı bir lane. Morgana güzel oynarsa. Volibear 2 level gank gelecek galiba. O yüzden lane'i ittirmemeye çalışayım ben. Nautilus az geri çıksın. Umarım şu minyon onu görmez. Buradan çalıya girecek. Üstüne yedim. Adamlar üstüme gelecek mi? Geldiler. Koş Voli. Flash'ını aldık. Hatta öldü de. Güzel, ilk kanı aldık. Bende kalsaydı daha güzel olacaktı ama. <laughs> Adam da hemen sapık mısın yazdı. Haklı yani, biraz da adam bayağı zaman kaybetti burada gelmekle. Tabi bizi öne geçirdi ama yine de zaman kaybetti tabi kendi açısından. Quinn gördüğünüz gibi bayağı vuruyor. Ne yaptı bu? Güzel, öldü. Beklemiyordum üstüme <laughs> flash atmasını. Saçma bir hareket yaptı. Neyse, bizim işimize yarar. Bize altın olarak geri dönüyor bunlar hep. Şöyle base atayım ben, gideyim. Hemen gözyaşı alacağım. Gözyaşı çabuk bitsin ki, stacklensin ki yani. Daha çabuk AD'ye kavuşalım bundan gelen. Lane bize doğru ittiriyor. Çok güzel şu an lane'in durumu. Voli bir daha gelirse bir daha alabiliriz. Çünkü flash'ı yok ikisinin de. Quinn'in de şeyin de, Morgana'nın da. Şifası da yok. Bedava kill yani. Girin oğlum Nautilus. Çok güzel flash. O bir daha ölecek. Hatta ikisi de ölecek. Quinn de açlık yaptı. Dümdüz kaçması gerekiyordu. Double volley aldı. Fena değil. Ben alsaydım bir kill'i daha güzel olabilirdi ama sıkıntı değil. Ben zaten şu an farmlarken bile adamın önüne geçiyorum, o yüzden çok sıkıntı olmuyor. Nautilus'un flash Q'larına Morgana hiç tepki veremedi. O yüzden öldüler. Mesela burada Nautilus'un flash Q'suna Morgana'ya bassaydı ölmezlerdi. İkisi de kaçardı. Ama benim işime geldiği için güzel diyorum yani, başka bir şey diyemem.
Adamlar şimdi iki kere üst üste gank yiyince biraz daha korktular, pasif oynamaya başladılar. Az önce daha agresif oynuyorlardı. O yüzden şu an rahatım. Morgana uzaktan Q deniyor sadece, o kadar yani, başka bir şey yapmıyorlar. O Kindred gelmiş. Ekko'ymuş pardon. Kindred nereden çıktı? Alırız bu arada Ekko'yu. Ekko'ya doğru atsaydı Q'sunu Nautilus alırdık. Orada biraz fazla korkak oynadı Nautilus. Yoksa alırdık. Ya bunu ya da Ekko'yu alırdık. Voli yine geldi. Morgana yine E'sini atamadı. Şöyle şifayı direkt basacağım. Tutuştur gelmeden üstümüze. Ultim geldi. Ekko ölür mü? Öldü, çok güzel. Ekko'nun shutdown'unu aldım. Shutdown'u varmış. Bravo. Şuradan plate de alırsak. Oo. Nautilus agresif girdi ama onu yapamayız ya. Yaptık mı aslında? Dur bakayım. Yaptık. Tamam, güzel flash'ını da almış olduk. O ne yapıyor? O da mı flash attı? <laughs> Base atayım. Ekko canlı. Geliyor olabilir. Adam pingledi beni. Daha agresif oynayabiliriz bu adamları şu anda. Bayağı öndeyim çünkü. Şöyle hazır AFK iken vurayım Q'ları. Adam yazı yazıyordu galiba. Şöyle bir ultileyeceğim. İkisi de öldü. Çok güzel. Orada çok kötü yakalandılar. Morgana Q atmaya çalışırken bana yakalandı. Nautilus da güzel tutunca öldüler. O Queen gelmiş. Kaçabilir miyim acaba? Şöyle supportuma doğru kaçacağım. Q'sunu yemeseydim. Öldü yine. Devam edelim. Ulti açacak Morgana. Dikkat etmem gerekiyor. Evet. Orada bekledi, ulti açmaya çalıştı bana ama yaklaşmadım sonuna kadar, o yüzden şey yapamadı. Bana niye döndü kule? Adamın üstüne W var diye mi acaba? Çok saçma. Kulenin orada bana dönmesinin sebebini anlayamadım. Kule menzilindeyken mi yedi hasarı ki acaba? Adam da totem at demekte haklı, sıfır totem skorum var. Ama zaten bu ikisini o attığı için totem atma gereği duymuyorum. Yani başka atılabilecek bir yer yok. Çalılara anca çalıda fight yaparsak atardım ama onu da hiç yapmadığımız için totem atmamış oldum hiç. Zed kastı biraz sıkıntı yaratabilir bize.
Ama supportum güzel. Nautilus var. Koruyucu bir support. Volibear da var jungle'ımızda. O yüzden biraz daha rahat edebilirim fightlarda Zed'e karşı. İkisi yaklaştırmaz diye umuyorum Zed'e. Ben buradan bu kuleyi almaya çalışacağım ama alamam herhalde. En azından plate'ler düşmeden, barikatlar düşmeden bütün barikatları aldım. O yüzden altında bayağı bir öndeyim şu an. Sanırım bana geliyor birileri. Evet, Ekko gelmiş. Yine bu ulti atacağım şöyle, yer mi? Yemedi. Şu kuleyi alayım Ekko gelmeden. Ekko ölür gibi. Aa. Orada şifaya gerek yoktu aslında. Ama korktum yani, Zed sonuçta. Ürkütüyor insanı. Bir de az önce seriye falan bağlamıştı ya. Adam gayet iyi gidiyor. Mid'e alamet açtı bizimkiler. Mid'e gidecek adamlar. Ben de buradan zorlayacağım. Bana gelemezler çünkü mid'den oyun biter yoksa. Wukong geldi. Wukong'un gelmesini beklemiyordum açıkçası. Top lane'den Morde açacak şimdi de. Her türlü avantajlıyız yani şu an. Wukong'u yaklaştırmıyorum farmlara. Farm kaybetsin. Bana doğru geliyor. Adamlar bize dönecek. O yüzden geri çıkmam lazım. Zed falan hep bizdeler. Adamı gördük zaten burada. Kaçabilir miyim? Ah. Flash çok geç attım. Flash'ım olduğunu fark etmedim. Orada biraz overstay oldu. Fazla kaldık, o yüzden öldük. Çoktan çıkmamız gerekiyordu buradan. Top lane'imiz şu an aşağıya inmeden ben oraya gitmem çünkü orada XP bölüşmek çok mantıksız. O yüzden gitmeyeceğim oraya. Top lane anca aşağıya doğru yöneldiğinde ben oraya gidebilirim. Çünkü XP'yi paylaşmak çok mantıksız şu an burada bedava XP'ler varken. Umarım orada fight yapmazlar çünkü eksikler. Quinn çok hızlıca gidebilir oraya. Ekko burada. Ekko'yu öldürebilirim tek başınaysa. Ama sanmıyorum tek başına olduğunu. Kimler var orada? Şu an tek sanırım Ekko. O yüzden üstüne gideceğim biraz. Aa, adam zaten benim üstüme geldi.
Flash'ını ve ultisini almış oldum. Güzel. Ve öldü de. Çok saçma hareketler yaptı. Beni öldürebileceğini düşündü ama çok fedim şu an. Muramana da tam zamanında tamamlandı. O yüzden daha fazla hasar vurdum, ölmedim. Şu an ikisi de bana yaklaşamıyor çünkü ikisini birden öldürebilirim. Büyük ihtimal Ekko'yu bekleyecekler. O yüzden ben şöyle çıkacağım Ekko'yu görebilmek adına. Şu an bot kuleyi aldık biz. Morde'nin aslında buraya inmesi, bu pushlayan Quinn'i tutması gerekiyor. Zaten adam geri kesemez onu. Ama Mordekaiser yukarıda durmaya devam ettikçe ben oraya gidemeyeceğim. Çok mantıksız hareketler yani. Çünkü oraya gidersem buradaki farm boşa gitmiş olacak ve orada bize XP bölüşmüş olacağız. Saçma olacak yani. Burada bakın, burada durarak 13 level oldum. Yani karşı midle aynı level'ım şu anda. Ejder çıkıyor. Ejder'i alabiliriz hem. Ben bot lane'e yakın olduğum için. Geldik. Çok güzel öldü bu. Shutdown'unu da aldık. Zed de öldü. Zed'e özellikle flash attım. Belki keser diye. Penta gelebilir. Ölecek o. Geliyorum. Öldü öldü, kaçamaz. Penta geldi. Orada bir anda penta attım yani kendim de beklemiyordum ulti geldiği için. Gördüğünüz gibi doğru zamanda doğru yerde olarak bu şekilde pentayı da attım. Şimdi bot lane'i de ejderi de aldık. Bot lane'i de ittireceğim. Top lane'de de Mordekaiser şu an rahatladı. XP aldı orada bedavadan. Altını da aldı bedava. Bu kadar fed olmanın avantajını kullanmak lazım bu şekilde. Yoksa maç dönebilirdi bile yani. Çünkü Zed var karşıda, kasmış bir Zed ve Wukong bana tek atar. O yüzden bu şekilde kullanmak gerekiyor avantajı. Şimdi base atacağım. Burada shutdown'umu vermek istemiyorum. 1000 gold gidecek karşıya ölürsem. Şuradan mid kuleyi de alabiliriz. Adamlar yok etrafta. Ama şu tarafa dikkat etmem lazım diyordum ki adamlar geldi. Buradan da Quinn geldi. Şöyle kaçacağım. Çok kötü yakalandım. Adamların flash'ı falan her şey varmış, o yüzden yakaladılar beni. Bakın buradan sürekli olarak pushladığım için daha ilk kuleyi bile alamadılar ve burada kuleyi almaya çalışırken öldü Quinn. Yani buradan sürekli pushladığım için minyonlar çok önde kaldı. Quinn de öne çıkmak zorunda kalınca öldü böyle. Aa, yanlışlıkla E'ye attım. Bir ulti atayım belki tutar. Tutmadı. Kötü attığım için tutmadı tabi. Adam slow yedi, yakalayabilir mi acaba Oli? Yakalayamayacak büyük ihtimal.
Benden kötü bir flash geldi. Benim buradan acilen çıkmam lazım. Kaçamadım. Çok kötü sattım orayı. Ben sattım yani. Geliyorum oraya. Ölmezlerse ben gidene kadar dayanırlarsa. Geldim geldim geldim. Benim red'i almam lazım. O red kesinlikle lazım bana şu an. Ya da bir tane vurayım şöyle. Direkt olarak üstüme flash'la geliyor hepsi. Umarım takım alır orayı. Ama bizimkiler aldı bu sefer de. Yani üstüme 2-3 tane falan flash atıyorlar direkt. Ultilerle birlikte. Çok güzel. Hepsini öldürdü bizimkiler. Çok iyi. Baron'u bile alabiliriz şu an. Alın Baron'u. Geliyorum ben de. Hızlı hızlı almaları lazım o Baron'u. Ekko doğdu. Umarım Voli Baron'u ölmez. Arkasına geçmemesi lazım. Baron'un önünde durması lazım. Tamam güzel. Baron bizde. Geldim Zed'e. Tutarsam orada alırız Zed'e. Tamam o da öldü. Çok iyi. Şu an açıklarının cezasını çektiler yani tamamen. Quinn sürekli ulti açıp üstüme atlıyor. Sanki assassinmiş gibi ama AD carry olduğunun farkında değil. Morde'nin gelmesi lazım. Şöyle vurayım ben Zed'e. Ölmem. Çok güzel. Ölmedim. Sağ olsun takım da bayağı iyi koruduğu için adam şifa basamadım. Aha, şifayı basamadım ya. Neyse. Neyse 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 güzel. Oyunu bile bitirdiler şu an. Morde ne yapıyor onu anlayamadım. Tek başına sürekli. Yazı yazmıyor, hiçbir şey yapmıyor. Oyun da bitiyor sanırım. 4 saniyesi var Zed'in ama tutamazlar. Voli direkt oyuna vurduğu için. Evet, bu oyun da bu şekilde bitiyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.